Adım Suzan Şahin. Aynı zamanda avukatım. Gerçekte mesleğim avukat.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Suzan Şahin kendisine gönderilen mektubun peşine düşerek öğrenci ve arkadaşlarıyla tanıştı.
Artık mesleğimi yapmıyorum. 33 yıl avukatlık yaptım. Sizin gibi sıralarda oturdum. İlkokul, ortaokul, lisede.
Denizciler Mahallesi'nde bulunan Mustafa Kemal İlkokulu 4G sınıfı öğrencileri Cem Aslan Ahmet adlı öğrenci, Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Suzan Şahin'e mektup yazdı.
Ortaokulu birincilikle bitirdim. Liseyi birincilikle bitirdim.
Öğrencinin mektubunu alan Milletvekili Suzan Şahin, hemen öğrencinin bulunduğu Mustafa Kemal İlkokulu'na giderek burada 4G sınıfı ve kendisine mektup yazan öğrenciyle buluştu.
Hatay çapındaki okullar arasındaki bilgi yarışmalarında mutlaka her sınıftayken o bilgi yarışmasının ekibinin içinde oldum. Kompozisyon yarışmalarında Hatay'da derecem var. Beden eğitimi falan da iyiydi. Onları çok iyi yapardım. Ben çok teşekkür ediyorum size. Güzel bir dönemin arefesinde beni davet ettiğiniz için. Hatta bir şeyi de anlatmak isterim, duygularımı da anlatmak isterim. Çarşamba günü akşam beni genel başkanım Ankara'ya çağırdı. Tesadüfen dün Ankara'daydım. Ankara adresime yollamışsınız yılbaşı kartını. Danışmanım geldi, dedi ki çok özel bir şey var dedi. Ne dedim? Bir dedi, dördüncü sınıf bir öğrencisi size yılbaşı kartı göndermiş ve sizi okuluna davet ediyor dedi. O kadar duygulandım ki inanamazsınız. Çünkü eğer siz onu bana telefonla mesajla gönderseydiniz belki fark etmeyecektim.
O kadar değerli olmayacaktı.
O kadar değerli olmayacaktı. Bir, ikincisi biz bunları unuttuk.
Evet.
Hem hatırlattığınız için çok mutlu oldum. Hani duygularımızı paylaşmayı.
Evet.
Hem de o kadar çok mesaj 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 geliyor, görmeye de bilirdim.
Tüm sınıf öğrencileriyle yakından ilgilenip sohbet eden Milletvekili Şahin, daha sonra çocukların tamamına Türk klasiklerinden kitap hediye etti. Milletvekili Suzan Şahin, Atatürk'ün vatanını en çok seven işini en iyi yapandır sözüne atıfta bulunarak sizler de çok çalışacaksınız dedi.
Sağlıklı yaşayalım, mutlu olalım, başarılarımız daha üst düzeye çıksın. Etrafımızdaki herkesin huzur içinde, refah içinde, bereketli bir hayatı olsun istemez miyiz?